Arkadaşlar bakın. Bakın Bora geldi. Burada Ahri'nin yani eski karakteri yapmış yani Ahri'yken o yazdı. Bir dakika aç beri
Biri
bir de hırsızlarla. Tamam ben de yakalayacağım. Lan sen nasıl öldürsün lan?
Nasıl
Beriyle uğraşıyor.
Nasıl öldürsün beni?
Lan
Roblox'u sen görüşeceğiz.
Ece mi?
Tamam mı?
Roblox'ta görüşecek mi? Görüşecek mi? Roblox'ta polis olup Beri'yle görüşeceğiz bu arada. Roblox açılınca bu arada. Şimdi Zepato'da yakalıyoruz. Zepato'da Brookhaven'da yakalıyoruz Beri yani. Brookhaven burası. Bildiğin.